Baharın gelmesiyle duyduğumuz hapşırma sesleri artıyor. Peki bu hapşırma nedir, ne değildir? Gelin beraber öğrenelim. Hapşırık, yabancı ve tahriş edici partikülleri hava yolunuzdan, özellikle burun boşluklarınızdan dışarı atmak üzere gelişmiş ve koruyucu bir reflekstir. Sinirler burunda yabancı bir maddenin varlığını hisseder ve beyine haber verir. Vücudumuzun patronu beyin ise bize hapşır diye emir verince de istem dışı hapşırırız. Yani hapşırmak insan yaşamının bir parçasıdır ve tıpkı gülüşlerimizde olduğu gibi kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Hapşırma toz ve hastalıktan tutun da duygusal tepkilere ve hatta güneş ışığına kadar çeşitli sebeplerden kaynaklanabilir. Üç kişiden biri parlak güneş ışığına çıktığında hapşırır. Hapşırmaya çalışıp hapşıramadığınızda kafanı havaya kaldır ve ışığa bak diyenlerin tavsiyesini denediyseniz bunun çoğu zaman işe yaradığını görmüşsünüzdür. Bu konuda henüz bir bilimsel kanıt olmamakla beraber bazı uzmanlar bunun göz sinirlerinin çalışmasıyla alakalı olabileceğini söylüyor. Bunu destekleyen en önemli kanıt ise hiç kuşkusuz göz bebeğinin ışık parlaklığına verdiği tepkilerdir. Işık hassasiyetinin genetik olduğu da söyleniyor. Yani ışığa çıkınca hapşırıyorsanız muhtemelen ebeveynlerinizden birisi ya da her ikisi bu durumu yaşıyordur. Öte yandan bir hapşırık anında göğüs kaslarınız ciğerlerinize baskı yapar ve bu durumda ani bir havanın dışarı çıkmasına sebep olur. Bu sırada boğazınız sıkı bir şekilde kapanır ve bu da havanın burnunuzdan yaklaşık olarak saatte yüz altmış kilometre hızlara ulaşabilen bir hızla atılmasına sebep olur. Saatte yüz altmış kilometre hızlara ulaşabilen bir hava yaklaşık olarak iki bin ila beş bin kadar bakteri damlacıklarıyla doludur. Ancak uzmanlar ellerimizin yaydığı mikropların yanında hapşırıkla çıkanların daha az tehlikeli olduğunu söylüyor. R E M uykusu adı verilen uykudaki rüya görme esnasında motor nöronların uyarılmadığı ve refleks işaretleri beyne iletilmediği için hapşırma eylemi gerçekleşmez. Bunun anlamı da insanlar uykularında hapşıramazlar. Bazen kaşlarınızı alırken hapşırıyorsanız yalnız değilsiniz. Bu da çok rastlanan bir durum. Çünkü kaşları alırken uyarılan sinirler buruna çok yakın olduğu için beyne yanlış sinyal yollayabiliyor. Hapşırırken gözleri açık tutmak imkansızdır. Bir inanışa göre hapşırırken zorla gözlerinizi açık tutarsanız göz bebekleriniz fırlayabilir. Korkmayın, bu inanış doğru değildir. Peki neden hapşıran birine çok yaşa deriz? Hapşıran birine çok yaşa deme adetlerinin kökeni hapşırmanın kişi için önemli bir tehlike olduğuna inanılan çok eski zamanlara gider. Hapşırmaya eski Yunanca'da pneuma yani ruh denir. İnsanlar asırlar boyu yaşamının sebebinin ruh olduğuna, ruhun ise insanın başının içinde olduğuna, hapşırırken de ruhun ağzından çıkabileceğine, yerinin de şeytanın geçebileceğine inanırlardı. Bu yüzden insanlar hapşırıklarını tutabilmek için her yolu denediler. Hapşırma bir hastalığın başlangıcı olduğundan hastalığın sonunun kötü bitmemesi için hapşırana uzun yaşa, sağlıklı yaşa gibi sözlerin söylenmesi adeti bu zamanlarda başladı. İngilizce'de hapşıranlara God bless you yani Tanrı seni kutsasın denmesinin altında tarihi bir hikaye var. on dördüncü yüzyılda yaygın olarak görülen veba salgının ilk belirtilerinden biri hapşırmaktı.
O dönem bunu bir hastalık refleksi olarak gören insanlar hayatta kaldıkları için minnet duyuyorlardı. O dönemin papası ise hapşıranlara Tanrı seni kutsasın denmesinin yasa olarak yayınlatıp zorunlu kılmıştır. Son olarak burnumuzu ve ağzımızı bir hapşırmayı engellemek için kapalı tutmamız baş dönmesini, kulak zedelenmesini ve işitme kaybına neden olabilir. O yüzden serbest bırakın, çok yaşayın, iyi yaşayın.